Merhaba arkadaşlar. Size Poki'den selamlar arkadaşlar. Videoyu gene geç başlattım. Arkadaşlar videoyu habire bölüyorum. Aslında çekiyorum ama yani reklam giriyor araya. O yüzden yayınlamıyorum. Reklam atmadığım için yani birazcık sıkıntı oluyor. Ama bu niye burada duruyorlar? Adam kasar böyle işte. Taktiğe bak. Hazırda bekliyorum. Şöyle duracağım sadece arkadaşlar. Neden diyorsun? Ama bunu da bir kere yapacağım. Arkadaşlar çünkü bak adam bana hayır yanlış hesaplama yaptım yanlışlıkla. Özür dilerim arkadaşlar. Adam gelir gelmez ya böyle daldılar ki. Neredesiniz lan? Gel lan gel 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 gel. Esin, Esin baba, Esin adı. Gel lan bu. Ananı. Şöyle öldürürler seni oğlum. Gel lan gel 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 gel. Uf. Zarar veriyorum en azından arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Yoo! Adamlar ne arayı yaptı? Bakalım ikinci maça geçelim hadi. Gene sadece bıçak ya. Hadi bismillah. Lütfen düşmeyelim. Hayır hayır. Hayır anam. Böyle geber gidersin işte. Beyler desteğe geleceğiz mi? Gel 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 gel. Nerede lan bu? Arkadaşlar aşağıda ne? Evet, şimdi onun çok güzel oldu lan bu. Of. Oğlum. Nasıl satayım, nasıl oldu? Bilmiyorum. Gel gel gel. Gel lan gel lan gel lan. Arkadaşlar çok zor. Her yerden bıçak sesi geliyor. Sonunda yaptık ha. Öldürdük adamı. Şuraya arkadaşlar bütün tuşlara bastım. Bilgisayardaki. Aa! İnşallah düşmem ha. Hadi bismillah. Şurada birileri var mı? Hayır.
Size böyle gireceğim. Size böyle gireceğim. Uf. Hayır. 10 hasar verir öldürdü beni. Dur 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 dur. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Korkma lan. Korkma lan. Kaçıyor kaçıyor. Korkma. Vay şansa. Ya taktik kafaya buna. Öldürdü. Uf. Lan! Oh, şansa bak. Ananı satayım. Herkes düşüyor lan. Ananı satayım. Nasıl düştüm ben? Nasıl düştüm lan ben onu? Vay anasını satayım. Gel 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 gel. Gel gel. Gel oğlum gel, korkma gel. Lan korkma gel. Korkma. Bak bak bak, korkuyor kesin. Ana bak lan sen. Öldü mü? Ha? Ananı sat. Niye hareket etmiyor lan ben? Olduğum yerden öldürürüm lan sizi. Oğlum niye hareket etmiyorum ben? He? Hareket etsene. Ya bir şey oldu. Hareket edemiyorum. Adamı böyle ham yaparım ben işte. Aa gerçekten hareket edemiyorum. Gel buraya. Ya çok kötü oldu ya. Hareket edemiyorum ya. Gerçekten ufak bir bug herhalde. Ananı şey. Ya Allah'ım ya. Niye hareket edemiyorum ben? Adama bak, kill kasıyor benim sayemde. İkiye tek ama. Evet arkadaşlar, küçük bir aksilik yaşıyoruz şu anda. Hareket etmiyor. Sen videoları etmiyorsun diyenler olabilir ama gerçekten etmiyor ama. Edemiyorum arkadaşlar.
Bak basıyorum tuşa. Al arkadaşlar, hiçbir şey yok. Aa, adam son dakikada öldürdü beni. Kardeşim, son dakikada öldürdü ama zafer. 6 öldürme 12 bölüm. Evet. Asist 1. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Seviyorsunuz.